Parçamızın adı iki bin yirmi üç. Yani iki bin yirmi üç yılından bahsediyorum tabii. O yıl benim ülkem Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşına basacak. O yıl ben de seksen yaşına basacağım. iki bin <laughs> iki bin yirmi üç yılında tekrar buraya Osaka'ya gelmek istiyorum ve bu parçayı tekrar çalmak istiyorum.
Geçtiğimiz günlerde İzmir'de duygu dolu bir gün yaşandı. Karşıyaka Belediyesi Barış Manço'yu yaptırdığı büstüyle bin dokuz yüz doksan yedi yılında konser verdiği alanda ölümsüzlüğe taşıdı. Büstün açılışı sanatçının iki çocuğunun annesi Lale Manço Ahıskalı, Kurtalan Ekspres'ten yol arkadaşları ve sevenlerinin katıldığı küçük ama muhteşem bir törenle yapıldı.
Geleneksel halk değerleriyle harmanlayarak yepyeni bir çığır yaratan ve eşsiz örneklerini şu anki Türkiye'ye değil, dünyaya armağan eden Barış Manço, ölümsüzlük ceremesini sonuna kadar hak eden bir sanat kraliçesidir.
Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay, törende yaptığı konuşmasında Karşıyaka'nın bir vefa ve saygı kenti olduğunu, bu kez vefayı Barış Manço'nun yapılan büstüyle göstermekten onur duyduklarını söyledi.
Karşıyaka'nın bir vefa ve saygı kenti olduğunu bu kez Barış Manço'nun değerli kişiliğinde göstermekten onur duyuyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını yaşarken sevgili Barış Manço'muzun doğum gününde, doğumunun da sekseninci yılını kutluyor. İyi ki doğdun, iyi ki bizim Barış abimiz, Barış oğlumuz, Barış Manço'muz oldun diyoruz.
Anadolu rock müziğinin öncü isimlerinden usta şarkıcı, besteci, söz yazarı, televizyon programcısı, Türkiye'nin kültür ve sanat anlamında tek ve yek elçisi Barış Manço, doğumunun sekseninci yılı ve Cumhuriyet'in yüzüncü kuruluş yıl dönümünde Karşıyaka'da ölümsüzleşti.
Karşıyaka Belediyesi tarafından usta heykeltıraş Ahmet Uzun'a hazırlatılan Barış Manço büstü, sanatçının Kurtalan Ekspres ile bin dokuz yüz doksan yedi yılında efsane bir konser verdiği Karşıyaka İskele Tramvay Durağı arkasındaki alanda törenle yerini aldı. Açılış sırasında sanatçının elli sene önce Cumhuriyet'in yüzüncü yılı için yazdığı iki bin yirmi üç adlı eseri de çalındı. Ardından barışın ve sevginin sembolü olan güvercinler uçuruldu. Ayrıca Kurtalan Ekspres'in hayata veda eden diğer üyeleri Paula van der Volk Işık ve Bahadır Akkuzu'nun isimlerinin bulunduğu hatıra panosunun da açılışı yapıldı. Karşıyaka Belediye Başkanı Doktor Cemil Tugay ve eşi Öznur Tugay'ın ev sahipliğindeki törene sanatçının eşi Lale Manço Ahıskalı, menajeri Tamer Şahin, Kurtalan Ekspres'ten Recep Işık, Eser Taşkıran, Cihangir Akkuzu ve Ahmet Güvenç, aile bireyleri ve dostları bin dokuz yüz doksan yedi yılındaki unutulmaz konseri düzenleyen dönemin Karşıyaka Belediye Başkanı Kemal Baysak'ın eşi Pervin Baysak, C H P Karşıyaka İlçe Yönetimi, Belediye Meclisi üyeleri, gaziler, muhtarlar, sivil toplum örgütlerinin temsilcileri ve yurttaşlar katıldı. Paula van der Volk Işık'ın anne ve babası da tören için Hollanda'dan gelerek bu anlamlı buluşmada yer aldı. Barış Manço hep bizimle yaşayacak, hiçbir zaman unutulmayacak diyen Başkan Tugay konuşmasında şunları söyledi.
Modern bir müzik dalını ülkesinin geleneksel halk değerleriyle harmanlayarak yepyeni bir tür yaratan ve eşsiz örneklerini sadece Türkiye'ye değil dünyaya armağan eden Barış Manço, ölümsüzlük nitelemesini sonuna kadar hak eden bir sanat emekçisidir.
Lale Manço Ahıskalı'da yaptığı konuşmasında İzmir'in kendisi için yabancı olmadığını belirterek şunları söyledi.
İzmir benim için çok yabancı bir yer değil. Annem İzmirli zaten. Ee, ve <clears throat> ben e, yetmiş beş yılında Barış'la tanıştım. Haziran ayındaydı. Ee, sonra biliyorsunuz o zaman fuar vardı ve herhalde birçoklarınız Barış sahnede seyretmişsinizdir diye düşünüyorum fuar zamanı. Bizim en güzel zamanlarımız burada geçmiştir. Hatta hani derler aşkımızın en geliştiği yer burasıdır.
Barış Manço'nun Kurtalan Ekspres'ten yol arkadaşlarından Bahadır Akkuzu'nun kardeşi Cihangir Akkuzu da konuşmasında Gösterilen vefa için Başkan Tugay'a teşekkür etti. yirmi altı yıl önceki unutulmaz konsere dair anılarını anlatan Akkuzu, burada inanılmaz bir kalabalıkla karşılaşmıştık. Belki de Türkiye'de verdiğimiz en büyük konserlerden bir tanesiydi dedi.
E, konser günü buraya geldiğimizde o kadar büyük bir kalabalıkla karşılaştık ki belki de Türkiye'de verdiğimiz en büyük konserlerden bir tanesiydi o.
Parçamızın adı iki bin yirmi üç. Yani iki bin yirmi üç yılından bahsediyorum tabii. O yıl benim ülkem Türkiye Cumhuriyeti yüz yaşına basacak. Arigato. O yıl ben de seksen yaşına basacağım. iki bin <laughs> Arigato. iki bin yirmi üç yılında tekrar buraya Osaka'ya gelmek istiyorum ve bu parçayı tekrar çalmak istiyorum.